Suna ile Ferit birlikte oldu mu olmadı mı bilmiyoruz ama olmuş olsalar bile bu birlikteliğin üzerinden çok kısa bir süre geçti. Yani bu süre içerisinde bir hamilelik belirtisi gibi bir şeyin olması pek söz konusu değildi. Zaten bu bölümde de vuruldu. Yani bir hafta sonra o birliktelik olmuş olsa bile o durumdan bir hafta sonra biz Suna'nın vurulduğunu görüyoruz. Şimdi o çocuk fasulye kadar bile değildir. Yani şimdi işte Suna vuruldu, işte karnında çocuk vardı, düştü gibi durumlar bence yaratılamaz. Çok gerçekçi olmaz diye düşünüyorum. Ben Suna'nın Abidin'den de hamile kaldığını düşünmüyorum. Yani o en son işte Suna'nın hamilelik belirtileri gösterdikten sonra doktora gitmesinden sonra arka arkaya zaten Abidin'le Suna arasında sürekli problemler çıktı. Yani bir birliktelik vesaire de yaşanmadı. Sonra bir ayrılık durumu oldu ki o zaman o gösterdiği hamilelik belirtileri de daha sonradan ortadan kalktı. Yani ben açıkçası Suna'nın şu anda bir hamilelik durumu olabileceğini pek düşünmüyorum. Abidin'den zaten değildir. Dediğim gibi çok uzun süredir zaten Abidin'le arasında problemler var. Bu birliktelik muhtemelen gerçekleşmedi. E diğer taraftan Ferit'ten de olması bu kadar kısa süreç içerisinde böyle bir şeyin gerçekleşmesi pek akla mantığa uygun gelmiyor. Ama aranızda doktor, ebe vesaire varsa bu konu hakkında daha net bir şeyler söyleyebilirler diye düşünüyorum ama şu anda hani vuruldu, çocuk düştü gibi bir senaryo herhalde bize yaşatmazlar diye düşünüyorum.